Bir şey diyemedin. Evet.
Kedi.
Tavşan.
Ne?
Tavşan. Tavşan tavşan.
Tavşan mı? Değil lan tavşan. Evet.
Kedi.
Bekle dur. Bu. Ne? Bilemedin. Hatta anlatamıyorum. Evet anlatamadım. Ağızda söylemek. Yok. Bilmiyor.
Boğa.
Bu ne lan? Öküz değil.
Ördek.
Ne?
Kedi.
Kedi mi? O ne lan? Kedi mi? Ne o?
Evet hocam.
Kedi mi o? Tamam. Kedi kim dedi?
Bakabilir miyim artık? Ben de dönebilir miyim?
Kedi. Kedi kim? Dön. Evet dön al senin olsun.
Ben ne kadar tatlı böyle.
Şimdi o da sana kaldı. Ya dur bir dakika bilecek mi bakalım? Dur bilecek. Hayır bekle.
Oğlum şöyle yapınca kedi diye anladım.
Bekle. Çıkar onu da.
Ondan da çıkmıyor sanki.
Ben de
Ben 10 saniye diyemem.
Evet. Göster şimdi. Bekle. Bekle dur. Bekle. Döndür, döndür, döndür lan. Evet. Olmaz. Ne? Dur yavaş lan. Ne o? Söyleme lan. Söyleme. Elinle göster. Elinle göster.
Eline göster Selim'e.
Bilemiyor. Ne lan? Böyle bir şey yaptı.
Hocam ben de göstereyim. Ben de gösterebilir miyim?
O da fil olmadı.
Oğlum bu ne?
Bu ne?
Papağan.
Papağan dedi. Bu ne?
Penguen. Ne alaka?
Penguen değil. Dur.
Hocam ben de yapayım mı?
Dur.
Ördek mi oğlum bu ne?
Ne?
Bu ne? Ördek mi? Doğru.
O ne lan?
Ördek.
Ördek.
Ördek mi? Tamam.
Çirkin ördek yaptı.
Evet bravo.
Ya.
Hocam maç yapabilir miyim?
Evet bu.